Hatta Bismillah diyelim, yola yürüyelim, gidelim çarşıya doğru. Geçelim alt geçitimizden. Şimdi öyledir ki, yani bizim sohbetler, nasihatler, bizden çıkanlar yani. Hiçbir esfelin ve hiçbir emmare, ah ne güzel söylüyor, harika dese dahil biz onu yemiyoruz. İlim onu yemez. Çünkü ilim bize anlatıyor zaten. Onların durumu şu durumdur. Ben şimdi bu, bu inançtayım, bu i, i, akıldayım. Bir tane Hindu'ya rastlıyorum ya da işte Türkçe bilen, ne bileyim Yezidi'ye rastlıyorum. Şimdi onu ezer geçeriz ilmen. Bu net. Ama karşımdaki kelime-i şehadeti getirecek diye bir kaydı yok. Çünkü eğer hidayet vakti gelmemişse, hidayeti yoksa öyle bir dünya yok. Evet evet der, döner kendi inancına direkt girer. Esfelinden emmare de aynıdır. Aynıdır. Yüce Yaradan'ın nazarında, bir daha anlatıyorum, her zaman anlattım. Müslümanın esfelinde de var. Diğer türlü yeryüzü hep esfelin. Kalpleri mühürlü esfelin de çok, istidraçlı manyak da çok. Ama hepsi esfelin. Yani Allah'ın gazabına uğramışlar. Bunun sonucu da var kardeşim. Yani bu insanlar bizden bir şey alamayacağını zaten biz söylüyoruz. Yüce Rabbim söylüyor. Onları uyarsan da uyarmasan da fark etmiyor diyor. Almazlar, korkmazlar. Bak bunu ben söylemiyorum. Beni Yaradan söylüyor. Ben cahil miyim, bilmiyor muyum? Ha biz de burada söylüyoruz zaten gülüm. Biz de burada söylüyoruz. Çünkü neden alamazlar? Çünkü tercihlerini ne tarafa çevirdiler? Şeytana çevirdiler. Şeytanı ne yaptılar biliyor musun? Yücelttiler, yücelttiler. İlaha kadar yücelttiler. Şeytan peki ne yaptı? Ortak teşkilat. Kişiyi yüceltti. Ne öyle yüceltti? Şimdi kalplerinizi, esfelinlerin burada kalbini açtık birkaç kere. Neler var içeride değil mi? Ne kutsallıklar, ne yücelikler var. Onları almıştı, aldınız. Kendi seçiminiz. Yani masum değilsiniz. O kusmadıktan sonra, o çıkmadıktan sonra kendinizi kandırırsınız. Ve sistemi de anlattım değil mi? E bizim de bir hikmet ilahileri anlattık. E biz de bir yola girmişiz. E bize şimdi ne diyoruz? Zahiri anlatıyoruz. Kardeşler, zahirde böyle bilim adamları vardır. Gerçek bilim adamları. Deney yaparlar. Bazen insanlar üstüne de yaparlar ama genelde hayvancıklarla yaparlar. Aynısı bu garip kulun yolunda da Allah Azze Celle Celaluhu denek, denek, denek gönderir. E insan gönderir. Ama insanları gönderdiği zaman hayvani sıfatlı insanlar gelir buraya. Seslerin de gelmesi lazım. Emmarenin de gelmesi lazım. Levameye henüz ulaşamadık. Anladın mı? Bunların çünkü e, bilimsel e, açılımlarını bana öğretecekler ki ben de insanın ette kemikten çıkmış halini göreceğim ki kendi nefsimi de görmüş olacağım.
Anladın mı? Benim için de ders. Neydi hatırla? Kusurları göreceksin, sende var. Bak kusurları. Benim farkım burada bu. Kusurları göreceksin, sende var. Ben şimdi bunları gördüğüm zaman ne yapıyorum? Benim itikadım ne biliyor musun? Siz, siz önemli değilsiniz. Demek ki benim nefsimde de bunlar var. Bu. O zaman ne yapmam lazım gerekiyor? Onu hesaplarım. Sonra bakarım karşıdakinin alıp alamamasını, alamıyorsa neden alamadığını öğrenirim. Kendi ilmimi geliştiririm. Bu böyle tabiatta nasıl böyle bir dengeler var ya, bu da maneviyatın dengeleri. Yoksa biz zaten biliyoruz, esfelin asla bizi, bizden geleni kabul edemez. Neden? Çünkü onların inancı taş gibi olmuş. Nefislerini ibadetten o kadar güçlendirmişler ki iç duygularında akıl olarak İslam'ı aklı kullanamayacakları için akrep nefisi ya, kendini sokacak ya, darlanma yaşar, eziklik yaşarlar. Asla evet doğru söylüyor bu adam. Ben tövbe ediyorum artık bir daha din diyanet kesinlikle yapmayacağım. Bu şeytan benim içeride aborda olmuş. Çünkü ben ne düşünsem muhakkak o beni yönlendiricidir. Nefsim de beni yönlendiricidir. Ben Allah'tan düşman oluyorum ama kendimce dost oluyorum. Ama işte dediğim gibi e bunu biz düşsek yaparız ama oraya kasıtlı girenler yapamaz. Bak dikkat et. Kasıtlı giren var, düşen var. Düşen çıkıyor. Çıkıyor bir şekilde. Kasıtlı giren kardeş seçim yapıyor ya. Kim yapıyor? O adam yapıyor kardeşim. Neyle yapıyor? Aklıyla, gönlüyle, kalbiyle. Muhabbetli muhabbetli yapıyor. Hiç rahatsızlık geçirmiyor. Düşen öyle değil. Düşen anlık esferine düşmeyi de öğrendim. İnsan anlık esferine düşebilir. Örneğin şimdi yürüyorsun değil mi? Diyelim şehvet ile birisine e, iç geçirsen geç esferine düşüyor insan anlık. Anlık. Ama bundan insan memnun olmuyor bu insanlar. Bundan hatta ne yapıyorlar? Cihat yapıyorlar. Ya Rabbim beni koru. Ya Rabbim bu nefis illetinden ne olur beni koru. Ya Rabbim bu nefsi ancak sen düzeltirsin. Ancak sen ıslah edersin. İşte fark burada. Öteki türlü tercih edenler hiç sorunları yok. Ta ki hakikat ehline rastladığı zaman. Bütün sıkıntıları bu. Bir mollaya rastladıkları zaman. Bütün sıkıntıları bu. Çünkü neden? E, makam mevkiyi kabul etmiş bir adam bunları görünce otomatikman nefis kudurur. Yani otomatikman. Otomatikman. Neden? E şimdi kendini adam zaten veli yapmış kardeşim. Kendini yapmış. Şeytan üflemiş. Kişi kendini yapmış kendi kendine. Kendice. Yani seçmiş seçmiş. E Allah Celle Celaluhu bizi öğretiyor. Külli irade, cüz'i irade.
Külli irade, cüz'i irade, şeytan da belli. Şeytan da belli. Övgüleri de net. Bunu bile bile aldığı zaman insan o yüzden işte esfelinden kurtulamıyor. E ve hatta hani esfeline sorsak desek ki artık sana dokunmayacağım lan, çok mutlu olur. Çok mutlu olur, çok huzurlu olur. Çünkü neden? Onun için hikmeti ilahilerden dolayı hakikat meclislerine bazıları gelir. Bazıları tutulur. Yani saadatlar onlar da tutuyor ha. Öyle merhametliler. Tutulur. Ama hiçbir zaman nefsi terbiye tezkiyeye girmez onlar. Hiçbir zaman. O tutulmayla bir ihtimal o uçamıyor ya. Uçamadığı için de istitraca düşmez. Olay bu. İstitraca düşmez. Asla da o bataklıktan çıkamaz. Bak bunlar kaide, akaid. Tabii ki samimi tövbe eden insan, samimi ederse neden Allah merhamet etmesin? Tabii ki eder. Ama bu olay çok zor be. Çok zor. Çünkü neden? E, o kadar net, o kadar hakikatli esveline kim olduğunu gösterdiğimiz zaman dahil bile o kadar net, evet demesine dair aklı ve iradesi maalesef öyle bir alışmış ki hissesine, öyle bir alışmış ki oraya geliyor, orada direkt. Ha peki bunlar ne oldu? Bunlar şimdi ne yapıyorlar? Onun da sohbetini ettik. Korkacağı yerde korkunu gidereyim mi diyen bir şeytanları var. Evet diyor adam. Evet diyor. Darlığını, darlığını geçiştireyim mi? Evet diyor. Çok kasıyor kendini, sıkışıyor bu durumlarda, bu sohbetleri dinlerken. Yani çılgınlar gibi, işkence gibi bir şey oluyor onun için. Seni buradan kurtarayım, hepsini evet diyor. Kime diyor biliyor musunuz? E, dostu şeytanı. Ama bu adam için dost değil o. O çok kutsal bir varlık. O yeri geliyor ilham oluyor. Haşa yeri geliyor Rab oluyor. Böyledir bu işte. E bizim gibi de garipler bize de geliyorlar. İstersen diyorlar seni ferah ulaştırırım. Ama bak bunları bildiğimiz zaman diyoruz ki yemem canım benim, yemem. Ferah edecek bir dünyada değilim ki. Korku üzerine yaşayacağım ya. Pişmanlık üzerine yaşayacağım ya. Çünkü bana İslam bunu emretti. Yani Allah emretti. İslam kim? Allah. Bilgiler, şeriat, akaid, itikat, bunlar hepsi Allah'tan geliyor ya. Öyle yoksa putçuluk yapmak çok basit. Çok basit. Çok seviyorum demek çok basit. Ben Allah'a çok itaat edenlerden demek o kadar basit ki. Çok basit ya. Ne yapayım işte böyle.